Herkese merhaba. Nasılsınız acaba? İyi olduğunuzu ummak isterim. Bugün çok güzel bir pilav yapacağız.
Geçmiyor.
Değişik bir pilav. Ee, ezogelin pilavı diye geçiyor. Ben oldukça küçük ölçülerle yapacağım. Çünkü bizim evin halkı malum çok fazla pilav yiyemez. Ama e, tam ölçüleri de vereceğim. Ben yarımşar bardak kullanacağım yaparken. Bu pilavın özelliği üç ayrı malzeme kullanıyor olmamız. Bir pirinç, iki bulgur, üç arpa şehriye. Oldukça lezzetli, her şey var içinde.
Her şey var içinde.
Bir sürü sebze de var. Dolayısıyla e, et yemekten hoşlanmayanlar için de oldukça doyurucu bir lezzet. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Ya da etin yanına e, alternatif olarak kullanabilirsiniz. Hemen şöyle malzemeleri sayalım. Yarım su bardağı kadar pirincimiz, yarım su bardağı kadar bulgurumuz, yarım su bardağı kadar arpa şehriyemiz var. Tekrar söylüyorum, tabii ki bunları birer bardak olarak yapabilirsiniz. Ortalama beş kişilik bir aile için, biz küçük bir aile olduğumuz için ben ölçüleri azalttım. Ee, bir tane soğanımız var, küçük doğranmış. Bizim domateslerimiz çok küçük, bu tarla domatesi diye tabir edilen. Dolayısıyla iki tane domates, normal şartlarda bir domates yeterli olacaktır. Bir tane Charleston biberimiz var. Ee, birden birazcık az, biz çok az pirinçle yapıyoruz diye birazdan birden biraz az bir kırmızı biberimiz var. Ee, bir tane tek dal taze soğanımız var. Ee, sonra bir parça şöyle bir yemek kaşığına, dolu yemek kaşığına denk kalacak, gelecek kadar tereyağımız var. Ben tencerenin içine çok az bir sıvı yağ koydum. Tereyağı, sıvı yağ biraz daha güzel karışsın diye. Biraz da tuzumuz var. Benim toplamda bir buçuk bardak kadar e, pirincim olduğu için de iki bardak kadar da et suyum var. E, bulyonla yapabilirsiniz. Hali hazırda tavuk suyunuz varsa, hani bir tavuk haşladıysanız onun suyunu kullanabilirsiniz. Ya da et suyunuz varsa onu kullanabilirsiniz. Bir de geçen gün e, kadınların elinden hatırlarsanız size bahsetmiştim. Onlar bana çok güzel bir sebze kurusu göndermişlerdi. İşte bu pilava çok yakışacağını düşünüyorum. O yüzden şöyle bir e, avuç içi kadar da sebze kurumuz var. İçine ekleyeceğimiz gayet lezzetli bir şey ortaya çıkacak. Gönlünüze göre bu malzemeler e, çerçevesinde eğer seviyorsanız maydanoz ekleyebilirsiniz, dereotu ekleyebilirsiniz. Çok da lezzetli olacaktır. Gönlünüze göre elbette ki bu lezzetleri arttırabilmek mümkün. Küçüğüm. Sessizlik oldu. Ee, bu hafta siz de online eğitimle evde yemek kulübünüze devam edeceksiniz ve
Kulübümüze değil, herkes.
yemek dersi yapacaksınız.
Herkese tabii.
Evet. Ve ne yapacaksınız? Anlat bakalım.
Ne yapacaktık? Mozaik pasta yapacağız.
Mozaik pasta. Anlat.
Neyi anlatayım?
Şimdi Perşembe günü öğleden sonra Su okula, e, online bağlanacak.
Okul bitince.
Okul bittikten sonra online bağlanacak ve arkadaşlarıyla beraber, e, öğretmenleri eşliğinde mozaik pasta yapacaklar. Sonra dedim ki acaba bu mozaik pastayı bizimle de paylaşır mısın, bize de yapar mısın?
Hı.
Yapar mısın?
Yaparım.
Yaparım. Sen böyle çekingen davranınca benden korktuğunu düşünüyorlar. Benden korkuyor musun?
Yo, niye korkayım?
<laughs> Biliyorum korkmadığını, şaka yapıyorum. Tabii ki korkmanın hiçbir sebep yok.
Ruj oldu mu yana?
Hı? Hayır olmadı ama parlatıcı var dudağımda, bir şey yok. Evet. Şimdi çok az bir sıvı yağ koymuştum tencerenin içine. Hemen tereyağı da içine attım. Birazcık eriteceğim. Maalesef tereyağının erimesi uzun sürüyor. Çünkü biz tereyağlarımızı büyük paket alıp, öyle çok daha ekonomik oluyor çünkü, küp küp kesip dipfrizde donduruyoruz. Hani her bir yemeğe bir küp kullanacağımız şekilde. Öyle olunca da tabii böyle tencereye koyunca birazcık uzayabiliyor erimesi ama neredeyse hazır. Şimdi önce tabii ki soğanları şöyle bir ateşte çevireceğim. Evet, bir tane yemeklik doğranmış soğan. Yardım eder misin? Bugün çok paylaşabileceğimiz bir tarifimiz olmadı. Şöyle taze soğanımızı da koyuyorum. İstediğiniz başka bir sebze, mesela pırasa çok yakışır içine. Taze soğan yerine pırasa da koyabilirsiniz. O da soğangillerden. Çok da güzel olur. Şöyle birazcık kavrulduktan sonra o da et suyumuz. Şöyle hafif bir kavrulduktan sonra, e, biberleri ekleyeceğim. Sonra arpa şehriyeyi ekleyeceğim. Arpa şehriye biraz daha kavrulmak istiyor çünkü. Sonra pirinçleri, bulguru ve normal pirinci ekleyeceğim. Domatesini de koyacağım. Sebze kurusunu koyacağım. Tuzla lezzetlendireceğim. Üzerine et suyunu bırakacağım ve pişmeye bırakacağım. Çok da güzel, hızlı, e, çok doyurucu, e, birçok lezzeti içinde barındıran güzel bir tarif ortaya çıkacak. Şöyle. Soğanlarımız kavruluyor. İçine biberleri ekleyelim. Birazcık, özellikle yeşil biber bana hep çok zor pişiyormuş gibi geliyor. Menemen yaparken de önce biberleri eklerim içine. Birazcık kavururum, ardından diğer malzemeleri eklerim. Şöyle. Normal şartlarda biraz daha uzun uzun kavurabilirsiniz. Ben burada kavururken böyle uzun uzun sizi bekletmeyeyim diye biraz daha hızlı davranıyorum. Siz azıcık daha, e, tadını çıkara çıkara kavurabilirsiniz. Kavurmak ister misin?
Hep ocaktan uzak durarak.
Ne? Yani.
Hı?
Ne?
Bilmem. Peki. Biberlerimiz de şöyle bir kavruluyor. Yavaş yavaş içine arpa şehriyelerimizi atacağız.
<laughs>
Bu arada gördüğünüz gibi hala saçlarımı örmedi.
Ya istemedin. Ya hiç hatırlatmadın.
Herkes şahit, kaç kere istedim. Saçımı örecek misin sonra? Biberlerimiz de şöyle bir hafif yumuşadı. Şimdi arpa şehriyeyi ekledim içine. Biraz arpa şehriyeleri kavuracağım. Ardından pirinçlerini, domatesini, kırmızı biberini koyacağım. Lezzetlerini ekleyeceğim. Ve aslında iş bitecek. Hemen ölçüleri bir kere daha söyleyeyim. Ben yarımşar bardakla yapıyorum. Yarım bardak pirincim, yarım bardak bulgur, e, bulgurum, pilavlık bulgurum. Yarım bardak da arpa şehriyem var. Onun dışında bir tane soğan, bir iki dal zevkinize göre taze soğan, iki tane küçük domates ya da bir tane büyük domates küçük küçük doğranmış, bir kırmızı biber, bir yeşil biber, gönlünüze göre başka istediğiniz sebze varsa elbette ekleyebilirsiniz. E, dereotu maydanozla lezzetlendirebilirsiniz. Ben biraz daha lezzet katsın diye sebze kuruları ekleyeceğim içine. Sonra e, ne kadar olduğuna bağlı yaklaşık bire bir buçuk ama içine domates koyduğumuz için biraz daha ölçüyü aşağıda tutacağız. E, bir buçuk bardak toplamda pirincim olduğu için iki bardak kadar et suyu koyacağım içine. Ve pişmeye bırakacağım.
Benim gitmem lazım.
Gidiyor musun? Geldi mi bile süre?
Evet.
Hmm, iyi dersler.
Bye bye.
Bay bay. Kolay gelsin. Ve birazcık arpa şehriyelerimiz kavrulsun. Ardından içine diğer malzemeleri ekleyeceğim. Ve madem Perşembe günü Su mozaik pasta yapmayı öğrenecek, acaba Cuma günü bize mi yapsa? Hafta sonu hazırlığım olsa. Ne dersiniz? Bu arada bu hafta sonu Pazar günü Anneler Günü. Anneler Günü için bir özel hazırlık yapsak diye düşünüyorum. Ama ne yapsak onu bilmiyorum işte. Eğer bir fikriniz varsa yazabilirsiniz. Domatesimizi ekledim. Artık yavaş yavaş her şey içine gitmeye başlıyor. Bulgurumuz yıkayıp koymuştum. Yıkayıp süzdüğümüz bulgurumuz ve yıkayıp süzdüğümüz pirincimiz de içine gidiyor.
Karıştırayım. Eğer severseniz daha fazla yağ elbette ekleyebilirsiniz. Ben çok yağlı tercih etmediğim için ailem için bir dolu yemek kaşığı kadar tereyağı, çok az da bir sıvı yağ ekledim içine, zeytinyağı. Gönlünüze göre. <clears throat> Ne kadar yağlı sevdiğinizle alakalı çünkü bu. Şöyle bir kavuracağız. Biberlerimi de ekleyeyim, kırmızı biberlerimi. Böyle rengarenk, e, hakikaten çok keyifli. Çünkü içinde yeşili de olan, kırmızısı da olan. Yavaş yavaş artık son günleri, son soğuk günleri yaşıyoruz inşallah. Havalar gittikçe ısınıyor, yaz geliyor. Dolayısıyla o yaz hissini sofralarda uyandıran tarifler vermeye çalışıyorum ben de. Şöyle bir, dediğim gibi kase dolusu, avuç içi dolusu sebze kurusu da attım içine. Şimdi bende et suyu yoktu. Dolayısıyla bulyonla et suyu hazırladım. Dolayısıyla çok fazla tuz koymayacağım. Biliyorsunuz bulyonun da içinde tuz var. Şöyle hafifçe bir tuzlayacağım. Yine de sebzeler tuz sever çünkü. Hafif bir tuz. Birazcık şöyle kavurduktan sonra pirinçlerim azıcık şeffaflaşsın. Bu arada ben pilavı çok kavurarak yapmam. Anacığımdan öğrendiğim bir tariftir. Senelerdir söylerim. bire bir buçuk on yedi dakika diye. Hep de tutar. Ee, o yüzden önceden suda bekletmem. Sadece yıkarım. Ee, sonrasında çok hafif kavurduktan sonra bire bir buçuk bırakırım. Hiç bugüne kadar lapa olmadı. Pişmediği de olmadı. Hep çok, e, iyi bir sonuç aldım. Ee, dolayısıyla tutan bir yöntemdir. Size de tavsiye ederim. Şöyle. Bakar mısınız? Rengarenk bir tencere. Çok keyifli. Şöyle birazcık daha çevirip artık suyunu ekleyeceğim. Yaklaşık iki su bardağı, toplamda bir buçuk su bardağı kadar pirinç var. Bakarsınız eğer eksik geldiğini hissederseniz azıcık daha su eklersiniz içine. Şöyle karıştırıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Bundan sonrası normal pilav pişirir gibi piştiğini gördüğüm an altını kapatacağım. Üzerine bir peçete koyacağım ve dinlenmeye bırakacağım. Demlendikten sonra servise hazır hale gelecek.
Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok keyifli ve lezzetli bir tarif olduğunu düşünüyorum. Size de afiyet olsun derim yaptığınız zaman. İftar için oldukça hafif, bir o kadar da doyurucu bir tarif. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere saat on dörtte Keyder Little Prince Akademi ile canlı yayında olacağız ve çok özel hikayelerini dinleyeceğiz. Engelli çocuklarla ilgili neler yaptıklarını konuşacağız. Lütfen bizimle olun. Görüşmek üzere.